Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle futbol simülatör oynayacağız. İşte, bir de falan üç ayda video atmıyorum arkadaşlar. Biraz ara verdim. Ama bundan sonra falan video atarım. Tamam. Bu oyunda arkadaşlar futbol oynuyoruz. Bir de bu oyunu Play Store'da falan ilk birinci sıralamada gördüm. Ondan oraya çektim. Şu şeyde yeni menajer, hadi birlikte kariyerini inşa etmiş. Ülkeni seç. Türkiye tabii ki de. Türkiye seç. İsim soy isim. Alper Zengin yazacağım. Oynayacağın ülke seç. Türkiye tabii. Oynayacağın ülke seç. Süper Lig arkadaşlar. Becerini düzenle. Pozisyon iki yapalım. Şutu elli üç yapalım. Top sürme elli dört olsun. Teknik de bu kadar. Oynamak istediğin takımı seç bakın. Adana, Çukurova, Bodrum, Hatay Canspor, Bodrum S K seç. Onayla dedi. Sana ne açıdan bu güveni nasıl geri ödeyeceksin? Şunu seç. İkinciyi seçtim arkadaşlar. Şimdi heyecanlısın. Birinciyi seçtim. Ve takım eksi bir, taraftar artı iki de diyor. Bize belirlediğin kişisel bir hedef var mı? Takıma ne vaat etmeye hazırsın? İkinciyi seçtim. Şu. Senden önce bu pozisyonda oynayan oyuncu daha iyi. Taraftar beklentisi yüksek ancak sonuç hayal kırıklığı oldu. Sana dair beklentiler sence nasıl olmalı? Yine birinciyi seçtim. Ya buraları geçelim. Asıl oyunumuza bakalım. Şu an bizi alkışlıyorlar.
Ha, şu an evimizdeyiz arkadaşlar. Ha, evimize dekorasyon ed- ediyoruz arkadaşlar. Mesela burada televizyon. Şu an bunu seçtim arkadaşlar. İkinci. Şey. Başka neyi yapalım? Ha, burada da şey var. Çay şeyi. Şu ilkini yapalım. Yapalım. Ya birazcık uyuyalım arkadaşlar. Şu an dinlendik. Bugün bir bildirim geldi. Bugün bir etkinliği var, takvimini kontrol et. Aşağıdaki yeşil şeyi takip edeceğim arkadaş. Ha, şu an dışarı çıktık arkadaş. Amacımızdaki maçlara hazırlanalım. Ha, şu an ekran Ha, şimdi burada baş atamadık arkadaş. Bir daha deneyelim. Bunu şöyle attık. Gol. Attık. Şu an adam yedi arkadaşlar. Ha, şu, ha, bu zor olacak gibi. Gol. İyi attım. Ha, burada da zaman şeyi var arkadaş. Üstünlük sağlaman gerekir. Belki tam zaman erken zamanında dokunacak. Arkadaş.
Hadi bu sefer şöyle şut, gol. Maç için küçük bir destek alalım. Mağaza seni bir krampon bekliyor. Ona ve dene. Mağazada krampon. Şunu alalım. Eve dönelim. Evet arkadaşlar, şu an evimize döndük. İyi, burada yine yatağa döneceğiz arkadaşlar. Evet. Evet, uyandık arkadaşlar şimdi. Gidip kontrol et. Burada birisi. Sen kimsin? Eve nasıl girdin buradan? Dostum, ben yeni takım kaptım. Yani korkuttuysam özür dilerim. Tam günaydın. Ve nasıl girdin? Ödüm kopardı. Sana takım hocanın sana bir kant çıkartmanı istemedi. Ama sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve benim böyle evet, tamam da sorun yok ama bir dahaki önceden haber. Tamam mı? Tabii ki haklısın, bir daha direkt tamam haber. Ve bence de yani. Bir daha böyle bir şey olmaz, merak etme. Tuvalet. Buzdolabı. Salata, tost. Ya. Bir tost alalım. Şu an Americano yaptık arkadaşlar. Tut. Şu an kahve yaptık. Şu an tuvaletimizi yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Ne? Şu an tost pişiyor arkadaşlar. Bu ne yazıyor ya? Bu korku filmi mi yan bu yoksa?
A- Abi ben de o topu izleyebilir miyim? Yine evimde güzel bir kahve içeyim. Yine dışarı çıktık arkadaşlar. Şut. Şu an antrenman yapacağız. Yine. Aa, burada da puan şeyleri var sanırım. Ha şu an ya bu da onun şey üstüne atınca on puan gibi. Ha, şu an aa, ıskaladık. Ha burada da yakında on puan. Ha biraz hızlı oldu bu. Şu an yine on puan. Hep on puan değil. Ha bu sefer yüz puan. Yine yüz puan. iki yüz altmış puan oldu. Şu on saniye kaldı. on saniyede iyi bir puan yaptım. Hiç fena, devam edelim mi? Aa, tam da ortaya geçmişiz ha. Teknik. Bir teknik, teknikle devam edelim. Ha bu sefer yüz puan. Iska çok attı. on puan. Ha, yine ıska. Yine on puan. dokuz puan. Ha, şeylere çarptı. Ha, bu sefer yine çok attı arkadaşlar. yüz puan. iki yüz altmış puan. on sekiz saniye kaldı. on saniye.
Ve yine bu sefer ortaya geçmişiz. Değil ya, selamı de hak ettim. Bak. Hmm. Aa, evet, bu oyunda sadece futbol yapılmıyor. Bana da, bana da girebiliyormuş. Ya ne yapalım? Ya, aa, bu evimizdeki kişi. Tamam, klarnet tıkladıktan sonra sürücü sitesi atmam lazım cidden. Ya şu an bir içki aradım. Biri aradım. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni iz- izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.